A R N T V'den hepinize merhabalar. H D P'den istifa eden eski Diyarbakır Milletvekili Altan Tan'dan çarpıcı açıklamalar geldi. Altan Tan kulislerde birçok önemli şey konuşuluyor dedi. Bunlardan biri de siyasi af. Altan Tan bu siyasi aftan Kürt siyasal mahkumların da yararlanacağını söyledi ve cezaevlerinin yarısı boşalacak dedi. Altan Tan'ın açıklamalarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Diyarbakır eski milletvekili Altan Tan, kulislerde birçok önemli şey konuşuluyor. Biri siyasi af, ceza indirimi, infaz indirimi, cezaevlerinin yarısı boşaltılması gibi iddialar var. Bu durumdan Kürt siyasal mahkumlar istifade edecekler diye konuştu. Hüdapar ile AK Parti yakınlaşmasının bölgede dengeleri etkileyeceğini söyleyen Altan Tan, Deutsche Welle Türkçe'den Kıvanç El'le Kürt seçmen açısında burada AK Parti'nin yapacakları ve yapmayı planladıkları önemli. Kulislerde birçok önemli şey konuşuluyor. Bir siyasi af, ceza indirimi, infaz indirimi, cezaevlerinin yarısı boşaltılması gibi iddialar var. Bu durumdan Kürt siyasal mahkumlar istifade edecekler tahmininde bulundu. AK Parti'ye yakın iki gazetecinin Mehmet Barlas ile Abdülkadir Selvi'nin son dönemdeki yazılarına atıf yapan Altan Tan, H D P'nin kapatılma sürecinin seçim sonrasına bırakılması gerektiğini ifade ediyorlar. İktidar ile görüşmelerin olduğunu ima edenler var. Kürt seçmen açısında Hüdapar ile AK Parti yakınlaşması yeni bir şey değil. Ancak bundan sonra için atılacak adımlar Kürt seçmenle ilişkileri belirler. Olacaklar durumu değiştirebilir. Hakikaten denildiği gibi H D P ile dolaylı bir müzakere var ise kapatılma davası ile ilgili Kürt sorunu ile ilgili siyasal bazı hamleler yapılacaksa bunların etkileri tartışılabilir şeklinde konuştu. Haberimiz bu şekildeydi. Altan Tan'ın bu açıklamaları bana geçen günlerde Ankara'da bir akşam yemeğinde Cumhurbaşkanı yetkilisi, Anayasa Mahkemesi üyesi ve eski bir H D P'linin akşam yemeğinde bir araya geldi ve bu yemekte H D P sonrasının konuşulduğu haberleri vardı değerli dostlar. Altan Tan'ın bu açıklaması bu haberi aklıma getirdi. Eminim sizin de aklınıza gelmiştir. Geldik haberimizin sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.